Herkese merhabalar. Bahar dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım arkadaşlar, Bahar'da yeni haftada bizleri neler bekliyor olacağız. Aziz Uras biliyorsunuz evlilik dışı bir çocuk dünyaya getirdi. Tabii ki de bunun üzerine hemen bir evlilik yapmaları bekleniliyor arkadaşlar. Bakalım efsane bir sahne ile Aziz Uras'ın evlilik teklifini izleyeceğiz önümüzdeki bölümde. Detaylar geldikçe de zaten Bahar dizisi ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Sizler de Bahar dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de zaten Bahar dizisine ait ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dizimizin reytingleri gayet iyi durumda. Herhangi bir şekilde final tehlikesi görünmüyor. Sizler de Demet Evgar'ın oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki Bahar videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.